Herkese merhaba, ben Almanya'dan Ömer. Arkadaşlar, çoktan beri dışarıda videolar çekmedim. Havanın soğukluğundan bu aralar havalar çok soğuk gidiyor. O yüzden video çekerken diğer e, YouTube arkadaşları gibi ben de çok fena şekilde üşüyorum. Düşündüm, taşındım, bugün dedim sizlere evde bu soğuk havada bir yemek yapayım dedim. Tabii bu sizin bildiğiniz gibi öyle e, sulu yemeklerden değil. Bir balık yemeği yapacağız. Çupra. İki tane çupra balığı aldım. Fırında sizlere iki tane çuprayı nasıl yapılışını göstereceğim. İnanın ben bunu daha önce de yaptığımda çok güzel oldu. Sosu da çok muazzam. Ve hemen fazla oyalanmadan çuprayı nasıl yaptığımı, hangi malzemeleri koyduğumu içine ve hangi sosu, ki o sos çok güzel, hangi sos yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlar, balığımızın yıkadık, temizledik. Ben kendim temizledim balığı. Şimdi bu iki kişilik balık arkadaşlar, hemen bıçağı alıp şöyle iki tane çentik atıyoruz balığa. Arkası önlü. Bunun sebebi de balık daha iyi kızarır. İçi yumuşacık olur. Yani o kadar çok ben tabii yemek yapmaktan anlamıyorum ama aslına bakarsanız en basiti bu tabii. Şimdi efendim, burada soyduğum soğanlar var. Bu soğanları fırın tepsisinin şöyle diziyorum. Fırın tepsisi ufak olduğuna e, siz bakmayın. Bende büyük fırın ve ufak fırın var. Ama iki kişi olduğumuz için ufak fırın bize yetiyor. Bu soğanları da buraya sermemin sebebi, balığı alta eğer koyarsam, soğansız koyarsam o zaman balık yanabilir. Yanmaması için soğanları yerleştiriyorum.
Bu kadar soğan olmasına siz bakmayın. Piştikten sonra bunlar zaten eriyecek. Şimdi soğanları koyduk. Kapya biber koyuyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Kapya biber. Bir tane de olsa olur. Yeşil sivri biber. Bir tane. Evet. Sevgili dostlar, sosuna geliyoruz şimdi. Balığımızı şöyle bir aldık koyduk. Şöyle. İki tane. Hatta balığın kuyruk kesimini de keseyim. Daha iyi yer alır. Evet. Ne kullanıyoruz? Yarım çay bardağı zeytinyağı. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Bir diş sarımsak. Limon attım. Karabiber bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı kekik. Şimdi bunu karıştıracağız arkadaşlar. Çok basit. Balığı temizledikten sonra on dakika içerisinde balığın işlemi bitiyor. Diğer malzemeler de bitiyor. Balığı da ortalama yirmi beş dakika iki yüz yirmi derecede fırında pişireceğiz ve bitecek olay. Sosumuzu hazırladık. Evet. Fırçamızı Fırçamızı da alalım. Şimdi sevgili dostlar, görüyorsunuz herhalde. Sosu aldık. Şu limonları da şöyle yapabiliriz. Evet. Biraz daha kalın. Sosumuzu aldık. Hemen sürüyoruz. Bu arada kameraya bakıyorum iyi çekiyor mu diye. Bir şey kaçmasın. Ve arka tarafını aynı şekilde ve aynı zamanda balığın iç tarafı. Tuzumuzu atmıştık zaten. Arkadaşlar, yaz kış çupra balığı çok lezzetli. Yemesine insan doymuyor yani. Bildiğimiz etten bile daha yumuşak. Evet. Balığımız birazdan fırına girecek. Ufak fırında yapacağım ben bunu. Şurada doğradığım limonları da etrafına şöyle yerleştireceğim. İnanın çok güzel oluyor.
Yani ben aşçı değilim ama elimden geldiği kadar bir şeyler yapıyorum. Bunun da sebebi dışarısı çok soğuk arkadaşlar. O yüzden düşündüm, taşındım dedim. Ne yapayım, ne yapayım. Evde yedim. İki tane balık fırına atayım. Güzel soslu. İki kişi olduğumuz için hanımla beraber birer tane yetiyor zaten bize. Bugün dedim böyle geçirelim. Malzemelerimizi attık içine. Kapya biber, sivri biber, yeşil biber, soğan, bunları attık. Soslardan da yarım çay bardağı yağ attık içine. Zeytinyağı, karabiber, sarımsak, toz biber, kekik, tuzunu da attık. Bunlardan e, bir çay kaşığı olarak atıyorsunuz. Şimdi bu kalan sosu da kalan sosu da üzerine şöyle, aman yarabbim, aman yarabbim, ne kadar güzel, şuraya bakın. Daha pişmeden nasıl da güzel bir şey. Aman aman aman. Aman, hiçbir tanesini ziyan etmeyeyim. Evet. Hemen elimi yıkayayım ufaktan. Fırını açacağız şimdi. Şimdi siz beni görmüyorsunuz. Fırını hazırlıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, şöyle kameramı elime alayım. Bakınız şimdi.
Şu balığın güzelliğine bakar mısınız? Çupra balığı. İçinde yok yok hepsi var. Şimdi ben bunu hemen fırına veriyorum. iki yüz yirmi derecede. Bu balık yarım saatte olacak arkadaşlar. Kapağını da kapatıyoruz. Ufak bir fırın ama iki kişi için değiyor. Birazdan yirmi beş otuz dakika sonra çıkaracağım. Dostlar bakalım çupralarımız olmuş mu? iki yüz yirmi dereceye açmıştım fırını. Evet. Nar gibi çupralar kızarmış, yemeğe hazır. Arkadaşlar sizler de evde böyle çupra balığı yapabilirsiniz. Soğanlı, limonlu, biberli. Çok basit. yirmi beş dakikada oluverdi. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.